Performans birincisi geldi.
Selamünaleyküm.
Kabin.
Oo, Batu Bey.
Neredesiniz beyefendi?
Kabini anlat, kabini.
Hoş geldin.
Dedikodu ver, dedikodu ver.
Arkadaşlar güzel geçti. <laughs> 2 haftalık performans birincisi ben oldum. Gerçekten bu son dönemeçte, son virajda, son düzlükte performans olarak ismimin birincilikle anılması gerçekten benim için gurur verici. Beni destekleyenlerden gelen mesajları okudum. İnanılmaz keyifliydi.
Batu önce oku, sonra tahmin edelim. Kim daha çok yakışacak?
Ah, Uğraştırma bizi hadi.
Aynen.
Niye ya?
Ya niye ya? Niye
Tamam, tahmin edin hadi bakalım.
ya?
Tamam, hadi tahmin edin bakalım.
Tahmin edeceğiz.
Kumbara.
Ya
Bak bir dakika.
Ama gösterme bizi, arkadan
Dur, görüyoruz, arkadan görüyoruz.
Kalimyası arkaya geçti.
Kuyuk.
Sakuk.
Kuyruk.
Kuyruk.
Kuyu.
Arkadaşlar.
Dur bekle, söyleme.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Kuyruk.
İpucu ver bakayım.
En yakın tahmin eden de patlatacağım hadi.
Tamam.
Zor mu?
Çok garip bir şey ya. Bu ne ya diyeceğiniz bir şey yani. Ne alaka diyeceğiniz. Ama look'la bitiyor.
Look'la bitiyor.
Evet.
Koltuk.
Look diyorum.
Suluk.
Koltukluk.
Koltukluk.
Gibi bir şey.
<laughs> Bak, suluk da değil. Karga ile alakalı bir şey.
Kafeslik.
Hayır. Karga ile alakalı.
Aa, kapan.
Korkuluk değil mi?
Korkuluk.
Aa!
Dedi ama ha, duymadı.
Korkuluk mu? Evet. Ne alaka oğlum korkuluk?
İşte ben de aynısını söyledim.
Ne alaka ya?
Korkuluk.
Korkuluk.
Hayda.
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 Şimdi yeni görevimiz korkuluk. Korkuluk eskiden bizim köyde mısırlara, işte sebzelere kuşlar gelmesin diye yapardık. Çocukluğumdan hatırlıyorum. Benim için zor bir şey olmayacak tabii ki. Bakalım karşı taraf ne yapacak, biz ne yapacağız, ortaya ne çıkacak bilmiyorum ama bu konuda kendime güveniyorum çünkü tecrübeliyim.
Şapka falan konuyor
Tabii. İnsan elbisesi giydirirsin ona.
Evet, evet. Öyle bir film izlemiştim ben. O sonra korku filmiydi. O böyle Gece aniden kalkıyordu falan.
Gerçekleşiyor.
Öldürüyordu herkesi.
Arkadaşlar vatana millete hayırlı olsun.
Yaparız. Bakalım korkutucu bir korkuluk yapabilecek miyiz? Merakla bekliyorum. <laughs> Ama iddialıyım yani bu konuda.
Oo, ödül de gelmiş. Of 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 of. Ödülümüz de geldi. Çok inanılmaz güzel bir tatlı geldi. Biz bugüne kadar neler kaçırmışız dedik. Görev gelecek, asılmamız gerekiyor demek ki. Biz şimdi tadını almamıştık görev ödüllerini.
Evet. Bunlar 3 haftadır, 6 haftadır güzel şey
Abi çok güzel ya.
Hadi parkura. Hiç beklemiyorken kazanmamız çok mutlu etti bizi. Ne güzel muhallebimizi yedik. Çok lezzetliydi gerçekten.
Şu anda önümüzde belki benim şu ana kadar Survivor hayatımdaki en önemli müsabaka olarak nitelendirebileceğim bir dokunulmazlık oyunumuz var. Eğer karşı taraftan birilerini potada rakip olarak görmek istiyorsam bu oyunu takım olarak kesinlikle kazanmamız lazım. Onun için benim için çok farklı bir önem arz ediyor.
İnşallah şu ikinci oyunu alalım da.
İnşallah. Ya alalım çünkü almazsak gerçekten yani biz bir şeyleri temsil etmeye çalışıyoruz. Karşı tarafta böyle sevmediğimiz böyle bir oluşum var. Hani bugüne kadar nelerle geldikleri belli zaten yani. Onlara karşı savaşamıyor duruma geliyoruz. Ellerin kolların bağlı duruma geliyoruz. Burada ne yapalım artık o saatten sonra ama kesinlikle kazanmamız lazım. Kesinlikle kazanmamız lazım.
İnşallah bugünkü oyunu kazanıp ikinci dokunulmazlığı alıp karşı taraftan birini çıkarmayı istiyoruz.
Enteresan.
İkinci oyunu mutlaka alacağız. Bak psikolojinizi ona göre hazırlayın, tamam mı? Bana fark etmiyor zaten. Ben alıştım artık ama sizin de çıktığınız sayıları almanız çok önemli.
Aynen. Yok yok. Kesinlikle.
En önemli oyunlardan bir tanesi şu anda benim için. Survivor'a geldiğimden beri en önemli oyun bu. Çünkü evet bitkinlik var, yorgunluk var ama asla ve asla mücadele etmekten pes etmedim ya da vazgeçmedim. Bugünkü oyunda da elimden gelen en iyisini yapacağım kazanabilmek için. Kazanırız inşallah da karşı takımdan da birileri çıkar.
Hayırlısı, fazla düşünmeden full odaklı gidiyoruz abi. Bu sefer alıyoruz. Ben inanıyorum bu sefer alacağımıza. Almak zorundayız yani.
Almak zorundayız abi.
Zorundayız yani. Ben çünkü yani savaşmadığım bir şeyde gitmek istemiyorum yani. Savaşalım, o mücadeleye çıkalım, karşı taraftan birileri gelsin.
Şu ana kadar çıkacağımız en önemli oyun. 3 erkek kalmışken takımda, erkek potası varken bu oyunu kaybedersek üçümüzden birinin veda edeceği kesinleşecek. O yüzden gerçekten gerçek anlamında bir ölüm kalım maçı bu bizim için. Bunun ciddiyetinde çıkıyoruz oyuna. Konsantreyiz, istekliyiz.
Dokunulmazlık oyunu ve o bir sayıyı vermen senin hayatına mal olacak belki de Survivor'daki. O yüzden her sayımıza son şansımız, son oyunumuzmuş ve son sayımızmış gibi çıkmalıyız.
Aynen. Aynen. Survivor'da ölüm kalım oyunu.
Evet.
Bu ikinci dokunulmazlığı kaybedersek de uğruna savunduğumuz şeyleri savunamamış olacağız. Savaşamamış olacağız. İnşallah savaşırız. Zaten bu son oyuna da savaşıyor vaziyette gideceğiz inşallah. Artık bakalım kim öyle kim kalır.